Herkese merhaba arkadaşlar ve çocuklar. Yeni bir kristal açma videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar bu videoda kendime has farklı bir taktik kullanacağım ve videoya güzelinden bir beğeni istiyorum. Güzelinden bir beğeni sayısını görelim. Arkadaşlar bu videoda yeni bir taktik uygulayacağım. Bakalım eğer bu taktik tutarsa bir sonraki videoda bu taktiği tekrardan deneyeceğiz. Ve bu videoda Hitmonkey'e karşı Hitmonkey'e karşı dövüşeceğim ve gözlemleyeceğim. Nasıl dövüşüyor, vuruş güçleri nasıl vesaire vesaire. Ve biraz eleştirel yaklaşımla oynayacağım diyebilirim. Şimdi ilk örümcek adam klasikle bütün yolu Warlock'la gideceğim. Bir totem yaptım. Bütün yolu Warlock. Oo, bu arada çok müthiş vuruyor. Örümcek adam klasikle dövüşürken yapmanız gereken üç vurup dört vurup yani beşli beşli komboyu tamamlamayın. Evet, gördüğünüz gibi özel saldırı birinde engellenemez karosundaysa kaçma ihtimaliniz bir iki atacak. Tamam mı? Biraz bilgilendirme yapalım. bir iki atacak. Ondan sonra geri kaçma tuşuna, yani geri geriye doğru çekmeniz lazım. Çekerseniz bu arada özel saldırısından kaçmış olursunuz. Bu arada bu yolda sürekli bilim, bir yolu bilim yapmışlar, bir yolu teknoloji yapmışlar, bir yolu mistik falan yapmışlar. Şimdi sizden gelenler videosu da atıyoruz. Muhtemelen inşallah e, bir şey olmazsa bundan sonraki, bu arada otuz üç kanıyor bak. Yani görünmez kadının verdiği yetenek isabet düşürmesini, düşürmemize neden olan zayıflatıcı gördüğünüz gibi harbiden e, saldırı gücümüzü çok iyi düşürüyor. Şöyle söyleyeyim. E, inşallah videonun sonunda da güleriz, değil mi? Sizden gelenler videosu bundan sonra gelecek. İnşallah bir şey olmazsa. Ve dediğim gibi Instagram adresime videolarınızı yollayabilirsiniz. Ve takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim aşağıdaki açıklamalar kısmında kısmında mevcuttur. Bu arada elektro güzel, çok güzel kanıyor şu anda. Hop, bitmiştir. Sağlamından canımızı götürdü. Ha. Elektronun öyle bir sıkıntısı var ya. Vuruyorsun sen eriyorsun. Elektronun da antileri var. En başta Karadul klasik gelebilir de. Evet, yavaştan Hitmonkey'e doğru geliyoruz.
Şimdi Warlock'la kaldığımız yerden devam. Tüm yolu aldık gibi. Evet, tüm yolu aldık gibi. Gel bakalım. Evet. Düz vuruşlarımız çok etkili değil. beş altmış beşsin. İleri ustalık açık. Ya bin vurmak nedir ya? üç yıldız bazı karakterler bin vuruyor. Stratejik bir karakter. Kaçtık, geri saldırdık. Özel saldırı e, bitmiştir. Olay budur. Değişik bir karakter. Hani altı yıldız olsa iki otuz beş atılır mı? Atılır. Harbiden atılır. Videonun sonunda gülmek istiyoruz. Hani şimdi yaşlı adam Dogan. Hitmonkey ile sağlamından bir dövüşelim. Ondan sonra kristali nasıl bir taktik yapacağımı göstereceğim. Videonun başında fark ettiyseniz kristal miktarımı göstermedim. Ben her kristal açma videosunda kristal miktarımı gösteririm. Bilenler bilir. Bu arada bu kanamıyor. Düz vuruşla indirmek daha mantıklı. Evet. Evet, bitmiştir. Kristal miktarımı gösteriyorum. Normalde o şekilde ondan sonra kristal e, açmak için maceramızı oynuyoruz. Macerayı oynadıktan sonra kristal mahzenine gidiyoruz. Kristalimizi açıyoruz. Ama dediğim gibi bu videoda göstermedim. Bir totem yaptım. Warlock'la bütün yolu oynadık. Halen oynamaya devam ediyoruz. Çok rahat şekilde. Ondan sonra Hitmonkey'in biraz dövüş tarzını görmek adına biraz saçma sapan bir dövüş yapabilirim. Bu yüzden maruz görün. Evet, on dokuz bulaştırdık şu anda. Rahat bir dövüş çıkarıyoruz şu an için. Bir sıkıntı yok gibi. Evet, evet. Bitmiştir. Olay budur. Ya şu Warlock bir de yük toplasa var ya, müthiş karakter olmaz mı ya? Düşünsene bir e, Egon'la o Warlock'ı birleştirmişler. Ne çıkar ortaya var ya. Şimdi geldik Hitmonkey'e. Yalnız şu anda bir dondu mu tıklamama rağmen tıkladığımı nereden anlayabilirsiniz? Yeşil yanıp sönmüyor. Evet, şu anda ilerleme sağlandı. Ee, ardı ardına iki, iki gün boyunca acil bir bakıma aldılar oyunu. Yani saçma sapan bir şeye doğru, dönemece doğru mu gidiyor diyeyim. Yokuş aşağı mı ilerliyor Hitmonkey'de. Yani şöyle söyleyeyim. Oyunu gittikçe hayvanat bahçesine çevirmeye başladılar. Gerçekten Elle tutulur karakterlerin, elle tutulur karakterleri bu arada özellikleri uzun uzadıya yazıyor ya. Okudum ama bir yandan. Elle tutulur karakterleri e, güçlendirmiyorlar. Ulan baksana ya. Yani saçı başı ağarmış. Bildiğin Amazon ormanlarından gelmiş. Yani elinde muz olmayan bir maymun. Gelişe bak Allah aşkına, bu nedir ya? Tamam sen bir oyunsun da bir ağırlığın var senin kardeşim. Kanama yemiyor. Kanama eğer ki ağır saldırı yaparsanız özel saldırı birinden kaçmak basit. Bakın gördüğünüz gibi temel öfkeyi açıyor. Bu temel öfkeyi açtığı zaman var ya, müthiş hasarlara çıkıyor bu Hit Monkey. Bak kaçış bile yapıyor. Güzel bir karakter. Ve ağır saldırısı çok saçma. Hitmonkey'i biraz analiz yapıyoruz. Hem de kristal açacağız. Evet. Özel saldırı birinden kaçmak kolay açıkçası. Ama bir bakıma bana Doktor Doom'u andırdı. Bakın arkadaşlar. Doktor Doom'u andırdı. Düz vuruşlarınızda gerçekten etkili vuramıyorsunuz. Demek ki bak gördüğünüz gibi on iki K'ya yedi K vurdu. Ee, kar özelliğinden olabilir ama gerçekten güçlü yapmışlar. Yani beklentinin üstünde bir karakter bence. Şimdi burada bir ağır saldırı yapalım. Ağır saldırı yaptığınız zaman temel öfkeye dönüştürüyor. Blokta bile verdiği hasarı görüyorsunuz. Evet, kaçtı. Gel bakayım. Üstüme gel. Ağır saldırıları çok saçma zaten. Düz vuruşlarımız hiç etkilemiyor. Özel saldırı üç atacağım. Özel kanama yemiyor bir kere. Beceri karakterlerinin en önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar. Hani bağışıklık sistemleri var. Pasif bağışıklık sistemleri. Evet. Gel. Hadi gel. Özel saldırı ikisini göreceğiz şimdi. Özel saldırı birinden kaçmak basit. Oo. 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 Resmen maymuna bak oğlum, o uzun silahları nereden çıkarıyorsun ya? Ufacık bir şeysin zaten sen. Cık. Kendine gel ya. Allah Allah. Bir özel saldırı üç atalım. Açıkçası hani sıkıntılı ya. Vur vur olmuyor. Geçen ayki macerada da, geçen ayki macerada da Kingpin'e aynı şekilde bir şey yapmışlar. Vuruyorsun vuruyorsun işlemiyor. Çok iyi. Hani aşırı güçlü yapmışlar. Elle tutulur karakterler dururken, tamam mı? Elle tutulur karakterler dururken gelmiş Hitmonkey'i, ben bu videoda ne kadar tekrar yapıyorum ya. Hitmonkey'i çok aşırı güçlü yapmışlar ama bakın şimdi Domino antisi gibi bir şey. Şu anda bak arada vuruyor. Binleri görüyoruz. O on iki K. Yallah. İşini bitirdi resmen de.
Oo, bak sen, bak sen. Çok iyi ya. Çok iyi gerçekten. Hani beklenenin üstünde bir karakter yapmışlar ya. Vallahi billahi. Yazıklar olsun kabam, senin gibi yapacağın işe bu. Yani şu an itibariyle on üzerinden yedi buçuk verebileceğim bir karakter. Yani altı buçuk bile olur. altı buçuk hadi öldürmeyelim ya. yedi öldürelim, hakkını verelim. yedi olsun ya, ortalayalım bari. Madem öyle. Ortalayalım. Şimdi maceramızı tamamladık. Hit Monkey hakkında biraz analiz, yorum, eleştirel yaklaşımdan sonra geldik kristal açma mahzenine ve on beş bin parçayı gör-, geçmiş vaziyette bir kristalim. A, B, K yazacağım. A, B, evet ve K yazdık. Kristali bırakıyoruz ondan sonra arkadaşlar. A B K usulü kristal açma. Ve bıraktım. Bıraktım kristali. on üç saniye tutacağım. Şu an beş altı saniye oldu. Evet. on saniye. on iki. on üç dedik, bastık. Evet. Evet. Hayır. Ulan Blade. Ulan Blade. Ulan Blade. Oo, Allah'tan Jane Foster çıkmadı. Allah'tan Jane Foster çıkmadı. Vallahi eşek cennetine gönderirdi bizi ha. Yani Sentinel şu an itibariyle işimizi görmez. Çünkü beş yıldız, altı yıldız var bize. Yani kopyalandı. Kopya özelliği ne bunun? Kopya özelliği ne? Neymiş? Bir bakıma direnç. Yani yük kazanımını artırıyor. Genel bir özellik kısmına da bakacak olursak, yani beklenene karşıladı mı? Taktik bir bakıma karşıladı. A B K yazıyoruz kristalden. Şöyle söyleyeyim. Özel saldırı eşleştiğinde Sentinel yirmi analiz yükü kazanır. Ve sıfır virgül kırk dört diyor. Yük başına, yani özel saldırı attığınız zaman güç barınız yarı yarıya duracak. yüz analiz yükü topladıktan sonra kopya özelliği bu. Yani kopyalı ve kopyasız tek farkı analiz yükünü hızlı şekilde elde etmesi diyebiliriz. Ve bir kristal açma videosunun daha sonuna geldik. Şu aşama ödüllerini alalım. Arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşıp videolarınızı atabilirsiniz. Kristal açma videolarınızı. Ve bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar.